Selamünaleyküm. Bugün inşallah sizlere çok karşılaştığımız bir konu var. Nedir bu? Eşimle aramda problem var konusu. Biz şimdi haftada hemen hemen 800 kişi yakın insana hizmet ediyoruz. Bunlardan 200 kişisi de hemen hemen şu konuyla alakalı. Yine geliyorlar bize. Nedir bu? Eşimle aramda problem var. Ya bu çok sık karşılaştığımız konu olduğu için bununla alakalı bir video çekme gereği duyduk. O yüzden şu an bu videoyu çekiyoruz. Bakın buradan iki şey söyleyeceğim. Birincisi çok karşılaştığımız bir konu olduğu için bir tecrübemiz var bu konuda. Tecrübemiz olduğu için bunları size aktaracağız bir Müslüman kardeşiniz olarak. İkincisi de birkaç tane manevi olarak bir dua öğrendim. Bunları sizle paylaşacağım. Bunları da yaparsanız inşallah eşinizle aranızdaki problem ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Bunlardan birincisi şudur. Size tavsiyem bir Müslüman kardeşiniz olarak. Eşinizle aranızda saygı olsun. Eşinizle aranızda saygı olmadığı sürece ne okursanız okuyun, ne yaparsanız yapın bu iş biraz zor. Önce eşinizle aranızda saygı olacak. Bunu yaptıktan sonra zaten işi düzeltmiş olursunuz. Bunun için de boşuna hoca hoca dolaşmayın. Bana geliyorlar mesela. Bu yakın zamanda yaşadığımız bir olayı size anlatacağım. Bir ablamız geldi babasıyla beraber. 7-8 aylık evliler. Ablamız dedi ki hocam ben başka hocalara gittim. Sizde büyü var dediler. Yani eşi terk etmiş evi, erkek olan. Hocaları da dolaşmış bu. Hocalarda büyü var demiş. Şimdi bu yüzden bana da geldi. Dedim ki madem sizde büyü var dediler. Peki neden büyüyü çözmediler? Çözüp düzeltselerdi aranızı dedim. Dedi ki işte hocam şunu yapın bunu yapın deyip gönderdiler. Tamam, klasik işte yani klasik. Hoca ayakları. Dedim ki ben size bir bakayım ondan sonra bir konuşalım. Ben bunlara baktım. Bunların üzerinde bizimle alakalı problem yok. Ve dedim ki abla dedim sizde büyü yok. Peki dedi ki bana peki hocam niye diğer hocalar sizde büyü var dedi. Abla biz bunu şöyle anlayalım mı senle diye sordum kendisine. Bak dedim ben önce sana şunu söyleyeyim. Seni suçlamak niyetinde değilim ama dedim sen dedim biraz yapı olarak tersin. Biraz sinirli ve sert yapın var. Ve aradaki tartışmayı çıkartan insan biraz genel olarak sen oluyorsun abla dedim. Bunu bir Müslüman kardeşin olarak tavsiyede bulunuyorum sadece sana dedim. Hani kendini toparla diye. Ben sadece sana şunu söyleyeceğim. Sen eşinle aranı düzeltmek istiyor musun, istemiyor musun? Bana bunu söyle dedim. Ben istiyorsam buna karşılık konuşacağım. İstemiyorsan da bizimle alakalı bir şeyin yok. Yani yolun açık olsun diyorum. Başka bir şey yok. Dedi ki tamam ben aramı düzeltmek istiyorum dedi. O zaman şöyle yapacağız dedim. Sen şimdi buradan çıktıktan sonra eşini arayacaksın. Haklı da olsan bunu yapacaksın bak. Madem düzeltmek istiyorsun buraya kadar da gelmişsin. Eşine diyeceksin ki sen benim eşimsin. Biz seninle evlendik, severek evlendik. Ben biraz hata yaptım, biraz sinirliydim. Fevri çıkışlarım olmuştur. Özür diliyorum. Kendimi bundan sonra biraz daha düzelteceğim.
Ama hani artık gel şu yuvayı biraz toparlayalım diyeceksin. Tamam mı? Tamam. Adam sana sert bir şekilde karşılık da verse, hani trip de atsa, istemiyorum da dese, sen sakın sert bir şekilde konuşma. Yine yumuşak şekilde devam et dedim. Bak bu şekilde konuştuk. Bir hafta sonra geldi yanıma ve şöyle dedi, bak kesinlikle söylüyorum. Hocam dedi eşim eve geldi dedi. Tamam ne güzel abla dedim. Hani başka yapacağım bir şey var mı diye sormaya geldi bak. Bu şekilde. Konuya bakar mısın? Ve ben buna dedim ki abla dedim hani sen başka hocalara ulaşmıştın ya, evet. Size büyü yapılmıştı ya. Evet. Büyü yapıldı, eşiniz gitti değil mi? Peki şu an büyü çözüldü mü? Eşiniz neden eve geldi dedim. Hani biz bir şey yapmadık. Büyü yok dedik sizde. Siz de bunu bizden duydunuz ve hiçbir şey yapmadınız. Peki eşiniz eve neden geldi? Demek ki buradaki konu ne? Büyüyle alakalı değil. Sadece güzel tatlı bir dil değil mi? Bununla aranızı düzelttiniz yani. Yani boşuna hoca hoca dolaşacağınıza belki eşinize karşı birazcık saygılı olsanız, ben bunu bu ablamızın örnek olarak verdim. Bunu erkekler de aynı şekilde dahildir. Buraya geliyorlar. Bu konuyla alakalı da örneklerimiz çok da ben bunu kısa kesmek için videoyu sadece bu örneği vereceğim. Yani şimdi burada bakın tatlı bir dil hemen yuvayı düzeltti. Adam evine geldi. Peki bunu erkekler başka nasıl yapabilir? Şimdi mesela eşiyle arasında problem var. Bize de geliyorlar. Bunu da şöyle kısadan bir örnek vereyim sadece. Yani bize gelenlerin biz çoğunda bir şey görmüyoruz. Yani büyüyle alakalı olan kısımlar oluyor. Biz zaten bunu çözdüğümüz zaman 3 aydır adam başka yerde de olsa kadın hiç aramasa da adam evine geri dönüyor. Bu olaylarımız var. Bunlar ayrı konu. Ama bunun dışında ne yapması lazım? Genel olarak söylüyorum. Genel Türkiye şartlarını söylüyorum. Bir hocaya gidip 1000 lira 2000 lira para vereceğine sen eşini al, akşam bir yemeğe götür. Eşinle giderken bir çiçek al. Bir eve çiçekle git bakalım. Onu da al bir yemeğe götür, yine söylüyorum. Bak bakalım aynı şekilde aranız düzelecek mi yoksa tartışmalarınız devam mı edecek? Bir bak, bir dene bakalım. Yani hocaya boşuna para vereceğine, yani ondan muska alıp şunu yap bunu yap deyip sizi göndereceğine, yani hocaya vereceğiniz parayı eşinize harcayın. Yani ya bir hediye alın, ya bir çiçek alın, ya akşam bir yemeğe götürün, bir şey yapın. Hocaya vereceğiniz parayı eşinize harcayın, zaten aranız düzelecektir. Bu benim sadece size bir Müslüman kardeşiniz olarak tavsiyem. Şimdi burada hocamız ekrana verecektir. Bir dua var. Bu duayı ben size nasıl okuyacağınızı anlatacağım. Bunu 14 gün boyunca akşam namazından sonra 47 defa okuyacaksınız. Her namazdan sonra, yani 5 vakit namazdan sonra 16 defa Ayetel Kürsi okuyacağız. Ayetel Kürsi okuduktan sonra Mevla'ya dua edeceğiz. Ya Rabbi eşimle aramızı düzelt. Eşimle aramıza muhabbet nasip eyle diye yani bu şekilde gönlünüzden geçtiği gibi dua edeceğiz. Diğer şimdi hocamızın ekranda paylaştığı duayı da yine söylüyorum. 14 gün boyunca akşam namazından sonra 47 defa okuyacağız. Yine aynı şekilde okuduktan sonra dua edeceğiz. Bu da bizim Allah'a sığınmamızdır. Yani biz arabamızı indikten sonra kapısını kilitleyeceğiz, Mevla'ya teslim edeceğiz.
Yani önce güzel ahlaklı olacağız. Eşimize karşı saygılı olacağız. Aramızdaki bu problemi kendimiz çözmeye çalışacağız elimizden geldiği kadar. Daha sonra duamızı yapacağız. Yani kimse birbiriyle zaten sevmeyerek evlenmiyor. Herkes severek evleniyor. Kimse sevmeden kimseyle evlenmez. Severek evlendiği için daha sonradan bu tartışmalar çıkıyor. Bakın ufak ufak tartışmalar en son bize nasıl geliyor biliyor musunuz? Hocam biz en ufak şeyde tartışıyoruz diyorlar. Bak konu bu. Genel karşılaştığımız konu bu. En ufak şeyde tartışıyoruz diyorlar. Ama bu en ufak şeyde tartışarak olmadı bu. Bu o eşiniz bir şey dedi, siz bir şey dediniz. O bir şey dedi, siz bir şey dediniz. Arada saygı kalmadı. Saygı kalmadığı için de en son en ufak şeylerden tartışmaya döndü bu olay. Ve evliliğiniz daha yeni ise, şöyle bir iki senelik bir evlilikse çabuk boşanmaya gidiyor. 5-10 sene geçtikten sonra artık birbirinizi tanıyorsunuz ya. Birbirinizi idare ediyorsunuz. Bir zaman sonra bu oluyor. Ama boşanmaların çoğu zaten evliliğin ilk başlarında oluyor. İşte bu aralar çok önemli. Burada da işte etrafınızdaki büyükler size destek olacak. Bunları güzelce anlatacak ki bu arada kendinizi toparlayın. Bunlar sadece benim size bir Müslüman kardeşiniz olarak tavsiyelerimdi. Çok karşılaştığımız konu olduğu için bu videoyu böyle kısa tutuyoruz. Bu konuyla alakalı anlatacağım çok olay var. Gerçekten çok olay var. Ya belki 2 saat, 3 saatlik video çekebiliriz. Ya bizim de o kadar vaktimiz yok zaten. Böyle kısadan sizle bunu paylaşmak istedim. Yani mümkün olduğu kadar eşinize saygılı olun. Hoca hoca dolaşacağınıza, hocaya sağa sola para vereceğinize gidin eşinizi alın, akşam bir yemeğe götürün. Eşinize giderken bir hediye, bir çiçek götürün. Daha sonra bu dediğim duaları da yapın. Allah'a sığının. İnşallah zamanla daha iyi olduğunu göreceksiniz. Çok dediğim gibi örneği var burada. Biz çok karşılaşıyoruz bu konuyla. Çok arasını düzelttiğimiz insan da var. O yüzden tecrübeli bir insanım bu konuda. Size de bu konuları böyle ufaktan bir paylaştık. Bizlere duanızı eksik etmeyin. Rabbim eşlerinizle aranızda muhabbet nasip eylesin. Allah'a emanet olun.